Türkiye ve Avrupa ülkelerinde saatlik iş gücü maliyeti ne kadar? Avrupa ülkelerinde karşılaştırmalı iş gücü maliyetlerine bakıldığında en ucuz iş gücünün Türkiye'de olduğu ortaya çıkıyor. iki bin yirmi yılı verilerine göre Avrupa Birliği, A B ülkelerinde saatlik ortalama iş gücü maliyeti yirmi sekiz virgül altı euro iken Türkiye'de üç virgül yedi euro seviyesinde. Türkiye'de iki bin on altı yılında saatlik iş gücü maliyeti altı virgül altı euroydu. A B İstatistik Ofisi, Eurostat, Avrupa'da iş gücü maliyetlerini açıkladı. Eurostat'ın iki bin yirmi bir verilerinde Türkiye yer almıyor. Ancak Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK verilerinden Türkiye'nin iki bin yirmi yılı verilerini görmek mümkün. TÜİK'e göre iki bin yirmide iş gücü maliyeti yirmi dokuz T L sekiz kuruş üç virgül yedi euro. Buna göre iki bin yirmi yılında Türkiye'de iş gücü maliyeti saatlik ortalama yirmi dokuz T L sekiz kuruş oldu. Merkez Bankası verilerine göre iki bin yirmi yılında ortalama euro kuru sekiz virgül sıfır üç liraydı. Bu durumda Türkiye'de iki bin yirmi yılı saatlik ortalama iş gücü maliyeti üç virgül yedi euro oluyor. iki bin yirmi yılı verilerine göre A B ortalaması yirmi sekiz virgül altı euro iken Türkiye, iş gücünün en ucuz olduğu ülke olarak son sırada yer alıyor. Daha sonra altı virgül iki euro ile Sırbistan, altı virgül beş euro ile Bulgaristan ve sekiz virgül iki euro ile Romanya yer aldı. iki bin yirmide listenin zirvesinde ise kırk yedi virgül üç euro ile Norveç yer aldı. iki bin yirmide diğer bazı ülkelerde saatlik ortalama iş gücü maliyeti şöyle oldu: Belçika kırk bir virgül bir euro, Hollanda otuz yedi virgül dört euro, Fransa otuz yedi virgül dört euro, Almanya otuz altı virgül yedi euro, Yunanistan on altı virgül dokuz euro, Hırvatistan on virgül sekiz euro ve Macaristan dokuz virgül dokuz euro. Veriler Türkiye'de saatlik iş gücü maliyetinin yıllar içinde düştüğünü ortaya koyuyor. Eurostat verilerine göre iki bin on altıda Türkiye'de saatlik iş gücü maliyeti altı virgül altı euroydu. iki bin on altı ila iki bin yirmi arasını kapsayan dört yılda saatlik ortalama iş gücü maliyeti T L bazında yüzde otuz beş artarken euro bazında ise yüzde kırk dört düştü. iki bin yirmi bir yılında ise A B ülkelerinde saatlik ortalama iş gücü maliyeti yirmi dokuz virgül bir euro olarak ölçüldü. İş gücü maliyetinin en yüksek olduğu ülke ise elli bir virgül bir euro ile Norveç oldu. Bu ülkeyi Danimarka kırk altı virgül dokuz euro, İzlanda kırk üç virgül üç euro, Lüksemburg kırk üç euro, Belçika kırk bir virgül altı euro, İsveç otuz dokuz virgül yedi euro, Hollanda otuz sekiz virgül üç euro, Fransa otuz yedi virgül dokuz euro, Avusturya otuz yedi virgül beş euro ve Almanya otuz yedi virgül iki euro takip etti. Eurostat'ın iki bin yirmi bir verilerine göre Sırbistan'da saatlik iş gücü maliyeti altı virgül dokuz euro oldu. Bu ülkenin üstünde diğer Balkan ülkeleri Bulgaristan yedi euro ve Romanya sekiz virgül beş euro yer aldı. İş gücü maliyetleri uluslararası yatırım kararlarında dikkate alınan unsurlardan birisi. Ortalama iş gücü maliyeti sektörlere göre büyük değişim gösteriyor. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi yılında saatlik iş gücü maliyetinin en yüksek olduğu alan seksen dört T L dokuz kuruş ile finans ve sigorta faaliyetleri olurken en düşük maliyet on beş T L yedi kuruş ile konaklama ve yiyecek hizmeti faaliyetlerinde gerçekleşti. İnşaatta on beş virgül dokuz lira ile oldukça ucuz bir alan. Eğitim ise altmış beş T L altı kuruş ile en yüksek ikinci alan olarak kayıtlara geçti. Öte yandan iki bin iki yılında Türkiye'de kişi başına milli gelir üç bin altı yüz seksen sekiz dolar iken Çin'de bin yüz kırk dokuz dolar seviyesindeydi. Yani, Türkiye'deki gelir Çin'in üç virgül iki katıydı. Ancak iki bin on sekiz yılında Çin kişi başına düşen milli gelirde elli sekiz yıl sonra Türkiye'yi geride bırakmayı başardı. iki bin yirmi yılında Türkiye'de kişi başına milli gelir sekiz bin beş yüz otuz sekiz dolar olurken Çin'de on bin beş yüz dolar oldu.